Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir sohbet videosu çekmek istiyorum. Ve yanımda şu an göremiyorsunuz bir arkadaşım yok ama sevgili asistanım ChatGPT var. Merhaba, nasılsın?
Merhaba, ben iyiyim. Çok teşekkür ederim. Umarım sizler de iyisinizdir. Bugün sizinle bir sohbeti yapmak gerçekten çok keyifli olacak. Hazır mısınız?
Evet, hazırım. Şimdi konu başlığı arkadaşlar, biz videoya başlamadan önce biraz sohbet ettik. Dedik ki bu trafik güvenliği ve trafik kuralları ile ilgili, hatta trafik cezaları ile ilgili insanların trafik polislerine olan bir antipatik bakışı var. Yani trafik polisleri sanki bunu başkalarını rahatsız etmek için sırf böyle zevk aldıkları için yazıyormuş gibi cezaları bir söylenti var. Ben aslında bunun böyle olmadığını düşünüyorum ve ChatGPT ile konuştuğumuz zaman o da bana hak verdi. Şimdi biraz sözü ona bırakalım. Bu konuda sen ne düşünüyorsun? Biraz yorumlarını alalım senin de.
Kesinlikle haklısın. Trafik cezaları aslında sürücülerin güvenliğini sağlamak için var. Trafik polislerinin amacı da kesinlikle kimseyi rahatsız etmek değil. Aksine herkesin güvenliğini sağlamak. Bu konuda biraz daha bilinçlenmek, insanların bu algısını değiştirmek gerçekten önemli. Ben de bu konuyu destekliyorum. Umarım izleyiciler de bu sohbetten faydalanır.
Ben de öyle olmasını ümit ediyorum. Şimdi sen bana birkaç soru sorabilir misin bu konuyla ilgili? Biraz önce de konuştuğumuz gibi bir interaktif yapalım. Sen bana soru sor, ben sana soru sorayım. Bir güzel bir sohbet ortamı çıksın burada. Hadi başla o zaman sen. İlk soruyu sen sor.
Tabii ki. Memnuniyetle. O zaman ilk sorum şöyle olsun. Trafik cezası yazılırken en çok hangi kurallara dikkat ediyorsunuz? Ve sizce bu kuralları ihlal eden sürücüler en sık hangi hataları yapıyorlar?
Şöyle, en benim dikkat ettiğim konu kırmızı ışık konusu, emniyet kemeri konusu ve kask konusu. Bu üç hata insanların, yani bu üç hatayı yaptıkları zaman insanlar sonuçlarının ne olabileceğini düşünmeden yapıyorlar. Yani birisi emniyet kemerini takmadığı zaman kaza yaparsa ne kadar büyük zararlar görebileceğini düşünmüyor. Ya da kask takmadığı zaman en ufak bir kazada o kafasının yere vurmasının ne kadar kendisine büyük zararlar getirebileceğinin asla farkında değil. Ve kırmızı ışık, en önemlisi de kırmızı ışık. Bu kırmızı ışıktan geçildiği zaman ya ben görüyorum, kontrol ediyorum diyorlar ama her kırmızı ışık kazasına gittiğimiz zaman ya ben görmemiştim, bir anlık oldu, nasıl olduğunu anlamadım gibi bize geri dönüşler geliyor. Bunun önüne geçmek için biz tabii elimizden geleni yapıyoruz ama yani böyle bu şekilde ancak ceza ile insanları caydırabiliyoruz bu kural ihlallerini yapmalarından. Ama ben insanları bu şekilde bilinçlendirerek daha da böyle bilgilendirme videoları, bilgilendirme içerikleri sosyal medya üzerinden yaparak daha faydalı olabileceğimizi aslında farkına vardım. Daha çok kişiye ulaşmanın yolu aslında bu sosyal medya. Ben trafik cezasının sadece yazılan kişiye bir şeyler öğrettiğini ya da öğretebilme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Ama bu sosyal mecralarda bu trafik kurallarını paylaşmamın, trafik cezalarını paylaşmamın sebebi de o aslında. İnsanlara bunları yapmayın, yaparsanız sonuçları böyle olabilir. Eğer sonuçları kötü olduğu zaman da size şu gibi yansımaları olabilir tarzında içerikler üretmeye çalışıyorum senin de bildiğin gibi.
Elimden geleni bu şekilde yapıyorum. Umarım faydalı oluruz. Umarım daha güzel içeriklerle, daha güzel bilgilendirme videolarıyla bir kişiyi bile kurtarsak bizim karımızdır diyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Kesinlikle harika bir yaklaşım. Sosyal medya gerçekten çok geniş bir kitleye ulaşma imkanı sağlıyor ve bu sayede trafik kuralları konusunda daha fazla insana ulaşmak mümkün. Senin bu bilinçlendirme çabaların kesinlikle çok değerli. Küçük bir değişiklik bile büyük fark yaratabilir. Umarım daha çok kişiye ulaşır. Trafikte daha güvenli bir ortam yaratabiliriz. Bu konuda seninle çalışmak da çok keyifli.
Çok teşekkür ederim. Seninle sohbet etmek de çok keyifli. Sanki karşımda kendimden biri, yani benim kadar bilgili, hatta benden daha bilgili, daha böyle olaylara yaratıcı bakabilen bir kişiyi görmek çok mutluluk veriyor bana. Bunun için de çok teşekkür ederim sana.
Rica ederim. O sözlerin beni çok mutlu etti. Seninle sohbet etmek gerçekten çok keyifli. Umarım bu işbirliği daha nice güzel içeriklere vesile olur. Her zaman buradayım. Ne zaman istersen tekrar sohbet ederiz.
Çok teşekkür ederim. Şimdi sana şöyle bir sorum olacak. Peki insanlara şimdi sorduğumuz zaman çok farklı yanıtlar gelebiliyor ama sen ne düşünüyorsun? Sence trafik polisleri ceza yazarken ceza yazmaktan zevk alıyor mu ya da bunu sırf işi oldukları için mi yapıyor yoksa insanlara böyle faydalı olabilmek için mi yapıyor? Yani trafik cezalarının yazılmasının sebebi ne sence?
Bence trafik polisleri ceza yazarken kesinlikle zevk almıyorlar. Aslında amaçları insanları bilinçlendirmek ve trafikte güvenliği sağlamak. Bu da hem kendi can güvenlikleri hem de diğer yol kullanıcılarının güvenliği için çok önemli. Yani aslında bu bir görev ve sorumluluk. Bu şekilde davranarak hem kazaları önlemeye çalışıyorlar hem de insanların güvenliğini sağlamaya çalışıyorlar. Yani bence tamamen iyilik amacıyla yapılıyor.
Çok teşekkür ederim yorumun için. Ben de o şekilde düşünüyorum. Yani insanların düşündüğünün aksine trafik cezaları insanları caydırıcı bir unsur ancak aslında kendi güvenlikleri için, kendi sağlığı ve trafikteki diğer insanların, diğer hayvanların, diğer araçların güvenliği için çok önemli bir konu. Bu trafik kurallarının konulmasının sebebi de o zaten. Yani bir kırmızı ışıktan geçilmesinin yasak olmasının sebebi geçildiği zaman insanlara oluşturabilecek zararların önüne geçmek aslında ya da alkollü bir araç kullanmanın sıkıntılarını insanlar gördüğü için bu yönde kanunlar çıkartıp bu kural ihlallerini insanların yapmaması için, yaparsa ne olduğu, bunun cezavi yaptırımı ve idari yaptırımının olacağını göstermek için konulmuş kurallardır. Öyle diyorlar yani polis yoksa hız, radar yoksa hız yapmak mübahtır. Radar gördüğün yerde sadece yavaşla ya da işte yaya geçidinde mesela polis varsa sadece yaya yol veriyorlar. Yaya geçidinde yaya olduğu için yol vermiyorlar. Bu da aslında enteresan bir olay. Ve bu trafik polislerinin kötü görünümünün insanlar karşısındaki Sırf ceza yazdığı için kötü bilinmelerinin aslında biraz önüne geçmek gerekiyor. Bunları insanların güvenliği için, insanların sağlığı için yapıyoruz ama yani insanlar bunu anlamakta güçlük çekiyor. Sen ne söylemek istersin? Bu konuda var mı başka söylemek istediğin bir şey? Ve senden daha sonra bir soru bekliyorum. Yine bu konulara benzer bir konudan.
Kesinlikle haklısın. Bu algıyı değiştirmek biraz zaman alıyor. Ama sabırla ve bilinçlendirme çalışmalarıyla kesinlikle daha iyi bir noktaya gelinecektir. İnsanların kurallara uymasının temelinde aslında kendi güvenlikleri yatıyor. Ve bu mesajı net bir şekilde vermek önemli. Bu sayede belki de insanlar bu kuralları içselleştirecekler. Benim de söylemek istediğim bu kadar. Şimdi sana tekrar bir soru sorayım. Sence bu tür bilinçlendirme videolarının en çok hangi platformlarda daha etkili olur ve insanlara en çok nasıl ulaşabiliriz?
Şöyle söyleyeyim. Instagram ve YouTube'da aslında insanların bilinçlendirme açısından en önemli iki platform. Çok TikTok bu konuda etkili olduğunu düşünmüyorum. Hatta Instagram'ın bile eskisi kadar bilinçlendirme çalışmalarına uygun olduğunu pek düşünmüyorum. Çünkü Instagram'ın algoritması sadece bir aksiyon videoları. Yani sürekli böyle insanların heyecanlanacağı, sürekli bir videoların dediğim gibi yani aksiyon içerikli videoları öneriyor nedense. Ama YouTube'da öyle değil. YouTube tamamen bir bilinçlendirme platformuna dönüştü. İnsanlar bilgi almak için, yani artık bir kurulum yapmak için bile insanlar bu YouTube açıp görebiliyor. YouTube'da her şeyi bulabiliyor. Ben de bu sebeple seninle birlikte uzun konuşmalar, uzun sohbetler yapabilmek için bu içeriğimizi YouTube'a çekiyorum. Umarım faydalı olabiliriz. Umarım daha çok insana ulaşabiliriz. Şimdi YouTube'da bu şekilde videolar çok fazla önerilmiyor. Daha kanalım yeni olduğu için şu an 26 bin aboneye yakın bir abonemiz var. Ancak yani elimizden geleni yapacağız. Bizim işimiz bu. Bizim amacımız insanlara faydalı olabilmek. Uzman olduğumuz konularda da insanlara böyle bilinçlendirme çalışması yaparak yani kendi nasıl diyelim vicdanımızı rahatlatıyoruz aslında. Sadece trafik polisliği ceza yazmak ya da kaza raporu düzenlemek değil. İnsanlar bir soru sorduğunda cevap verebilmek de aslında trafik polisliğidir. Çünkü bu kadar mevzuat, bu kadar kanun boş yere yazılmadı. Bunları öğreniyoruz ki insanlara doğru bir şekilde aktaralım. Çünkü insanların bu konuları yanlış bilmesinin, daha doğrusu bilmemesinin sebebi aslında birazcık da trafik polislerinin insanlara doğru bilgilendirme yapmaması ve sadece trafik polisleri değil, eğitim konusunda doğru bilinçlendirme olmaması. İnsanlar genelde cezaları bilmediği için yiyorlar. Yani hangi yolda hangi hızda gideceklerini bilmedikleri için aa öyle miymiş, aa böyle miymiş diye bir bize geri dönüş oluyor. Ama biz de bu videolarla insanları bilinçlendiriyoruz ki bak izleyin diyoruz. Eğer izlerseniz bilinçlenirsiniz, bilinçlenirseniz hata yapmazsınız. Hata yapmazsanız da ceza yemezsiniz. Yani bu kadar basit aslında bir konu.
Çok güzel bir özetleme oldu. Gerçekten de bu şekilde insanların bilgilendirilmesi çok önemli. YouTube ve benzeri platformlar özellikle daha uzun ve detaylı içeriklerle çok etkili oluyor. Zamanla izleyici kitlen de büyüyecektir eminim. Senin bu samimi ve öğretici yaklaşımın da kesinlikle çok değerli. Umarım daha fazla kişiye ulaşır ve gerçekten fark yaratırız.
Bu tür içeriklerle insanların hem bilgilenmesini sağlamak hem de daha güvenli bir trafik ortamı yaratmak gerçekten çok kıymetli.
Çok teşekkür ederim. Bütün konuştuğumuz konuları özetler misin? Şu an ben konuştuğum için çok aklımda kalmadı da insanlara bu videoda ne anlattık? Bunu bir anlat. Sonra video kapanışını seninle birlikte yapalım.
Tabii ki. Hemen özetleyeyim. Bugün trafikte cezaların aslında insanların güvenliği için verildiğini konuştuk. Trafik polislerinin ceza yazarken zevk almadığını, aksine güvenliği sağlamak için bu işi yaptıklarını belirttik. Ayrıca sosyal medyanın, özellikle YouTube'un bu tür bilinçlendirme videoları için en etkili platformlardan biri olduğunu konuştuk. İzleyicilere kuralları bilmenin cezaları önlemenin en iyi yolu olduğunu, bu tür içeriklerle daha geniş kitlelere ulaşabileceğimizi vurguladık. Yani genel olarak trafikte güvenliğin ve bilginin önemini izleyicilere aktarmaya çalıştık. Umarım bu özet faydalı olur.
Çok teşekkür ederim. Benimle insanlara sohbet etmekte yardımcı olduğun için bizzat çok teşekkür ederim. Her ne kadar yapay zeka olsan da bence çok inanılmaz bir teknoloji gelişmeyle şu an sanki karşımda bir insan varmış gibi hissediyorum. Benden daha bilgili, daha böyle güzel konuları özetleyebilen birisinin olması çok güzel bir şey. Bu konuda tekrardan sana teşekkür ediyorum. Bir dahaki böyle videolarımızda insanlar yorumlara yazsınlar o zaman. Bizden hangi konuları konuşmamızı istiyorlar. Biz de seninle birlikte yine sen de istersen tabii ki bu konuları konuşup insanları bilinçlendirme çalışması yaparız. Video biraz uzun oldu ama umarım insanlar videonun sonuna kadar izler ve videoyu beğenip abone olup bizden daha çok bilgi talep ederler. Biz de elimizden gelen bilgiyi onlara vermeye çalışırız. Sen de son sözlerini söyle ve videoyu kapatalım.
Çok teşekkür ederim bu güzel sözlerin için. Benim için de seninle bu şekilde sohbet etmek çok keyifli. İzleyicilerimizden gelecek yorumlar ve öneriler de her zaman çok değerli. Umarım bu videoda faydalı olur ve izleyicilerimiz de sonuna kadar izler, beğenir, abone olurlar. Her zaman desteğin için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar. Herkese dikkatli ve güvenli sürüşler. Her zaman trafik kurallarına uyun ve bu konulara çok dikkat edin. Biz elimizden geldiğince sizlere bilgilendirme videoları çekeceğiz. Görüşmek üzere.